Evet çocuklar, bugün sizinle yeni bir harf öğreneceğiz. Harfimiz M. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin adı Akşama Ziyafet Var. Mehmet ninesinin evinde annesi ve babasının işten gelmesini bekliyormuş. Ninesi masayı hazırlarken yanına gitmiş. Tam pastayı alacakmış ki ninesi onlar gelmeden yemek yok" demiş. Mehmet de ne yapsın, odasına gitmiş. Bakmış Minnoş yatıyor. Minnoş'a mamasını vermiş ve bir kenarda onun nasıl yediğini izlemeye başlamış. Minnoş mamasını hmm, hmm diyerek yiyormuş. Sonra Mehmet masasına gidip kitabını açmış ve okumaya başlamış. Birden elektrikler kesilmiş. Koşturarak ninesinin yanına gitmiş ve ninesiyle birlikte mum yakmışlar. Bir süre sonra bakmış ki ninesi uyuyakalmış. Ne yapsın Mehmet de? Kafasını bir çevirmiş ki masadaki elmalı ve muzlu pastaları görmüş. Daha annemle babamın gelmesine çok var diyerek pastaları yemeye koyulmuş. Sonra fark etmiş ki annesi ve babası gelmiş ve onu gülerek izlemeye başladıklarını görmüş. Şimdi hikayemizle ilgili bir şarkı dinleyeceğiz.
Minnoş yedi mamayı. Ninem yaptı pastayı. Elmalı pasta, muzlu pasta. Lambalar sönünce birden yedim pastayı. Birden yedim pastayı.
Bravo! Evet, şimdi size hikayemizle ilgili bir bulmaca soracağım. Mehmet'in kedisinin ismi neydi?
Minnoş.
Evet, Minnoş. Peki Mehmet'in yediği pastalar neyliydi?
Elmalı ve muzlu.
Evet, elmalı ve muzlu. Çok güzel. Şimdi sizinle tahtada gördüğümüz resimlere bakalım. Bu resimlerin içerisinde hmm sesini duyabiliyor musunuz? Onu inceleyelim. Şemsiye.
Şemsiye.
Hmm sesini duydunuz mu?
Evet.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Hmm sesini duydunuz mu?
Evet.
Mantar.
Mantar.
Hmm sesini duydunuz mu?
Evet.
Elma.
Elma.
Ma.
M sesini duydunuz mu?
Evet.
Gömlek.
Gömlek.
M sesini duydunuz mu?
Evet.
Kamyon.
Kamyon.
M sesini duydunuz mu?
Evet.
Mandalina.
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 M sesini duydunuz mu?
Evet.
Evet, çok güzel. Şimdi sizi biriyle tanıştıracağım. Gördüğünüz kuzumuzun ismi Pamuk. Evet, Pamuk'la tanıştınız mı?
Evet.
Pamuk'un size bir sürprizi var. Yünlerinin arasında sizin için resimler saklıyor. Şimdi bu resimlerin ismini söyleyelim ve M harfini başında mı, ortasında mı, sonunda mı duyduğumuzu belirtelim. Gemi.
Ortasında.
Evet Nisa, çok güzel. Muz.
Başında.
Evet, çok güzel. Keman.
Ortasında.
Evet. Mum.
Başında ve sonunda.
Evet, çok güzel. Mum. Üzüm.
Sonunda.
Evet. Armut.
Ortasında.
Evet. Maymun.
Başında ve ortasında.
Evet. Masa.
Başında.
Evet. Kalem.
Sonunda.
Bravo çocuklar, çok güzel. Evet çocuklar, şimdi m sesimizi yazmayı öğreneceğiz. İlk önce ben size yaptığım m seslerini göstermek istiyorum. Simli simli parıltılı m sesleri yaptım sizin için. Bu elimde gördüğünüz büyük m sesi. Neymiş?
Hmm.
Evet, büyük m. Şimdi bunun aşamalarına bakalım. İlk önce büyük M harfimiz için dik bir çizgi indiriyoruz. Sağa doğru eğik bir çizgi, sola doğru eğik bir çizgi, tekrar dik bir çizgi indiriyoruz. Benimle birlikte yapar mısınız? Dik bir çizgi indiriyoruz. Sağa doğru eğik bir çizgi, sola doğru eğik bir çizgi ve dik bir çizgi indiriyoruz. Doğancan, yanıma gelir misin? Birlikte yapalım. Evet, şimdi birlikte başlayalım. Aşağıya doğru dik bir çizgi, sağa doğru eğik bir çizgi, sola doğru eğik bir çizgi ve dik bir çizgi indiriyoruz. Çok güzel.
Şimdi küçük M harfimize geçelim. Küçük M harfimizde aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Yuvarlayarak çizgimizi indiriyoruz. Yuvarlayarak tekrar çizgimizi indiriyoruz. Benimle birlikte yapar mısınız? Aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Yuvarlayarak aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Tekrar yuvarlayarak dik bir çizgi indiriyoruz. Çok güzel. Nisa, şimdi gel birlikte yapalım küçük M harfini. Başlayalım. Aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Yuvarlayarak dik bir çizgi indiriyoruz. Yuvarlayarak tekrar dik bir çizgi indiriyoruz. Evet, teşekkür ederim. Şimdi M sesimizi gördük. Şimdi yazıya geçireceğiz onu. Tahtada ben şimdi size göstereceğim. Evet, şimdi M harfimizi tahtaya yazacağız. İlk önce büyük M harfimizden başlıyoruz. Tahtamızda gördüğünüz gibi 4 tane çizgimiz var. Büyük M harfimizi birinci ve üçüncü çizgi arasında yazacağız. Şimdi ben size örnek bir M harfi yazıyorum. İlk önce dik bir çizgi indirdim. Ardından sağa doğru eğik bir çizgi, sonra sola doğru eğik bir çizgi ve tekrar dik bir çizgi. Nisa, gelir misin birlikte yazalım? Evet, ilk önce dik bir çizgi indiriyoruz. Sağa doğru eğik bir çizgi, sola doğru eğik bir çizgi ve tekrar dik bir çizgi. Çok güzel, bravo. Şimdi de küçük M harfimizi göstereceğim. Küçük M harfimiz ikinci ve üçüncü çizgi arasında yazılacak. Şimdi ben size örneğini gösteriyorum. İlk önce dik bir çizgi, yuvarlayıp dik bir çizgi indiriyoruz. Tekrar yuvarlayıp dik bir çizgi indiriyoruz. Doğancan, gel bakalım tahtayı birlikte yazalım. İlk önce dik bir çizgi, daha sonra yuvarlayarak dik bir çizgi ve tekrar yuvarlayarak dik bir çizgi. Evet, çok güzel. Bravo. Evet, şimdi sizinle çubuklarla büyük M harfini, hamurlarla da küçük M harfini yapacağız. Ama ilk önce benim size bir sürprizim var. Size bileklik yaptım. Doğancan, kolunu uzat bakalım. Evet. Sevdiniz mi renklerini?
Evet.
Tamam. Şimdi ilk önce çubuklarımızla büyük M harflerini yapalım. Ben de sizinle birlikte yapacağım. İlk önce çizgimizi koyduk. Sağa doğru eğik bir çizgi koyduk. Sola doğru eğik bir çizgi koyduk. Ve tekrar dik çizgimizi koyduk. Bakayım. Evet, çok güzel. Bravo. Şimdi hamurlarla yapıyoruz. Doğancan bu senin. Nisa bu senin. Evet, çubuklarımızla büyük mum harfini yazdık. Şimdi de hamurumuzla küçük mum harfini yapacağız. İlk önce çizgimiz için hemen dik bir çizgi. Evet, şimdi bu zamana kadar öğrendiğimiz harfleri tekrar edelim. Benimle birlikte tekrar eder misiniz? E, I,
E, I, A,
A, I, M, O.
I, M, O.
Bunları öğrenmiştik zaten. Şimdi M harfimizi önceden öğrendiğimiz harflerimizle birleştireceğiz. Ben şimdi yazıyorum. Birlikte okuyacağız. E, M. Benimle birlikte tekrar edin. E, M, E, M. Hızlanıyoruz. E, M, E, M, E, M, M. M.
M.
Evet, şimdi diğer hecemize bakalım. İ, M.
I, M.
İ, M, İ, M. Hızlanıyoruz. İm, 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 im. Evet. Şimdi bu da oldu. Son bir hecemiz kaldı. O, M, O, M, O, M. Hızlanıyoruz. Om, om, om. Evet. Bu da oldu. Evet, şimdi diğer hecelerimize geçiyoruz. Şimdi yazdığım harfim ne?
M.
M.
Bu ne?
A.
M, A. M, A. Tekrar edelim. M, A. Ma.
Ma.
Ma. Şimdi de diğer hecemize geçiyoruz. M, E. M, E. M, E. Hızlı.
M, M.
E. E. M. M. Pamuğu hatırladınız mı?
Evet.
Koyunlar M'ler değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi yazdığım harfim ne?
İ.
İ. M, İ. M, İ. Hızlandırıyoruz. M, İ, M, İ, Mi. Evet, bu da oldu. Şimdi de son hecemiz. M, O. M, O. Hızlandırıyoruz. M, O, M, O, Mo. Evet, çok güzel. Bravo. Şimdi size yeni bir kelime öğreteceğim. Ne yazdım? Ki. Ki. Ne yazdım? Hmm. Kim. Kim. Hızlandırıyorum. Kim. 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 Evet, bravo size. Evet, şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Burada yazdığım hecelerden anlamlı cümleler kuracağız. Ben size ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Doğancan, bana kalem yazar mısın? Kalem. Kalem. Nisa, bana liman yazar mısın? Liman. Evet, çok güzel. Şimdi Doğancan, bana elma yazar mısın?
Ma.
Evet, çok güzel. Nisa, bana keman yazar mısın?
Evet. Şimdi de Doğancan, sen bana kalem yazmıştın değil mi?
Evet.
Buna lik eklediğimizde ne oldu?
Kalemlik.
Kalemlik. Kalemlik. Evet, çok güzel. Bravo size. Evet çocuklar, şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Nisa, Doğancan buraya gelir misiniz? Evet, bu gördüğünüz ağacımızın ismi Mevsim. Mevsim bazı zamanlarda yapraklarını dökmek istiyor. Bugün de içinde M harfi olmayan yapraklarını dökecek. Şimdi sizinle onları bulalım, anlaştık mı?
Evet.
Benimle tekrar edin. Mala, ekmek,
Mala. Ekmek.
inek, mola, mine, kalem, Kemal, nane.
İnek. Mola. Mine. Kalem. Kemal. Nane.
Evet, fark ettiniz mi? İki yaprağımızda M harfi yok. Bulabilecek miyiz sizce?
Evet.
Doğancan söyle bakalım. Hangi yaprağımızda M harfi yok sence?
İnek.
İnek. Evet, şimdi o yaprağımızı dökelim. Hadi yardım et bana. Evet Nisa. Şimdi bana M harfi olmayan diğer yaprağı söyler misin?
Nane.
Nane, evet çok güzel. Hadi bana yardım et. Evet, bravo. M harfi olmayan kelimeleri gördük. Yapraklarımızı da döktük. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Çocuklar, şimdi sizinle yeni bir noktalama işareti öğreneceğiz. Ama ilk önce size getirdiğim elmaları ve muzları vereyim. Dersten sonra bunu yiyelim. Şimdi Nisa, sana bir soru soracağım. Bu elma kimin?
Doğancan'ın.
Sana bir soru sordum. Sen de beni cevapladın değil mi? Doğancan, bu muz kimin?
Nisa'nın.
Nisa'nın. Sana soru sordum, sen de beni cevapladın.
Evet.
Nisa, sıra arkadaşın kim?
Doğancan.
Doğancan, sana soru sordum ve beni cevapladın. İşte soru sorduktan sonra sonuna bir noktalama işareti getiriyoruz. O da soru işaretimiz. Soru işaretini bu şekilde çizebiliriz. Benimle tekrarlar mısınız?
Böyle getiriyoruz, yuvarlayıp altına bir nokta koyuyoruz. Çok güzel. Çocuklar, şimdi size yeni bir oyundan bahsedeceğim. Oyunumuzun adı kelime avlama. Tahtada gördüğünüz 6 tane kelimeden benim söylediğimi bulup sineklikle vuracaksınız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ama 3 dediğimde koşmaya başlayacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi limon. 1, 2, 3, başla. Bravo! Şimdi ikinci kelimemiz kemik. Başla. Doğancan, nereye vurdun?
Kilim.
Yanlış yere vurdun. Kilim. Kemiğe vuracaksın. Kemik. Hadi tekrar. Nisa 2, Doğancan 1 oldu. Şimdi iklim. Başla. Nisa, yanlış yere vurdun. Ne yazıyor orada? Okuyalım. Lama. Bak buradakine. İklim. Şimdi 2-2 oldu ve sonuncusu. Bunda kazanan belli olacak. Hazır mısınız? Lama. 1, 2, 3, başla. Bravo! İkiniz de kazandınız. Evet, sizin için kartonlara yeni yeni kelimeler yazdım. Şimdi bu kelimelerle anlamlı cümleler oluşturacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Kelimelerimiz kimin, kalem, o. Sizce nasıl bir cümle yazabiliriz?
O kalem kimin?
Çok güzel. Şimdi elimize alalım. O, kalem, kimin? Peki, elimde iki tane noktalama işaretim var. Sizce bu cümlenin sonuna hangi noktalama işareti gelecek?
Soru işareti.
Evet, çok güzel. Soru işaretimiz geliyor. Şimdi ikinci kelimemize geçelim. Evet, şimdi yeni cümlemize geçiyoruz. Bunun için yazdığım kelimelerde mine, al, ekmek, iki. Sizce nasıl bir cümle kurabiliriz?
Mine 2 ekmek al.
Çok güzel. Hadi elimize alalım. Mine, 2, ekmek, al. Peki elimde yine iki tane noktalama işaretim var. Sizce bu cümlenin sonuna hangi noktalama işareti getirilir?
Nokta.
Evet. Noktamızı da sonuna koyuyoruz. Bravo. Evet çocuklar, artık son etkinliğimize geldik. Sizin için tahtaya iki tane metin yazdım. Bu metinleri birlikte okuyacağız. Sonra da dersimizi bitireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi karşıma gelin, birlikte okuyalım hadi.
Başlıyorum. Al.
Al.
Mine al.
Mine al.
Mine ekmek al.
Mine ekmek al.
Mine iki ekmek al.
Mine iki ekmek al.
Mine iki minik ekmek al.
Mine iki minik ekmek al.
Mine iki ekmek al.
Mine iki ekmek al.
Mine ekmek al.
Mine ekmek al.
Mine al.
Mine al.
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 Tamam, şimdi de buraya gelelim. Keman.
Keman.
Melike o kim?
Melike o kim?
Melike o Emine.
Melike o Emine.
Emine o keman.
Emine o keman.
Emine keman al.
Emine keman al.
Emine o keman kimin?
Emine o keman kimin?
Emine o keman Melike'nin.
Emine o keman Melike'nin.
Bravo! Çok güzel oldu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.